Evet arkadaşlar, ben geri döndüm. Evet arkadaşlar, bugün ablamla renk yarışması yapıyoruz. Sen de boyunu büyütsene, ne yaptı? Evet arkadaşlar, renk yarışması yapıyoruz. Ben sarı, o beyaz. Boyunu büyüt. Heh. Evet sabah.
Senden daha uzun oldum.
Of. Hadi ben rengi sarı renkli bir şeyler yapacağım. Sen başka bir yere git, ben başka bir yere.
Sonra beyaz ve sarı ya zaten.
Evet. Yemekler beyaz sarı işte öyle olacak.
Beyaz yemek mi var?
Belki vardır. Ben giyinip geliyorum. Arkadaşlar sarı bir şey.
Bir de arkadaşlar ikimizin de topluluğu açıldı. Ben oradan da bir şeyler göndereceğiz değil mi?
Evet. Evet.
Benim kanalım açıklamada, oradan benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ya sarı,
Ben biraz beyaz değil de tatlış oldum.
sarı yok ki hiç.
Var.
Hayır, kıyafet var da pantolon yok.
Var, ben buldum.
Var da çok kötü var. Bu ne? Ay bu anime şey. Anime şey de güzel ama turuncu. Nerede?
Bu şakalak saçımızı da mı beyaz yapacağız?
Evet. He, buldum bir tane sarı bir şey. Kötü kötü fark etmez ya. Giyeyim yine de. Sarı kıyafet. Sen benim orada değilsin değil mi? Bu yeşil. Şunu mu giysem? Kıyafetime yakışan bir şey giyeceğim. <laughs> Bu ne lan?
Beyaz saçlara bak. Ben saçımı nasıl boyatacağım Ayşe?
Saçını da boyatabilirsin bu arada.
Neyse boyatmama gerek kalmadı burada. Benim sesim geliyor mu oraya?
Ama... He?
Benim sesim video geliyor mu acaba?
Bilmiyorum valla.
Anne, ten rengimi de beyaz yapacağım.
Yok daha neler. Yok, gerek yok ona. Ama istersen yapabilirsin.
Yaptım.
Ben bir saattir...
Ayşe bitti mi? Bitirdim mi?
Ay bir saattir sarı kıyafet arıyorum.
<laughs> Ben çok güzel yiyecek bir şey buldum Aysel.
Sus ama söyleme.
Söylemeyeceğim. Ama çok güzel buldum.
Tahmin ediyorum şu an.
Bir tane daha eşya buldum. Başka bakayım.
Saç.
Bir tane daha yemek buldum.
Ama beni bekle.
Sana göre yemek var mı bilmem ha. Biraz tuvalete gidip geliyorum.
Şu şapka. Tamam. Evet arkadaşlar, ben de
Elim yağlandı, burnuma sürdüm.
Arkadaşlar ben de giyinip hemen... Evet arkadaşlar, şimdi biz ortaya gidelim. Ortaya git, ben geliyorum.
Benim bacaklarım hep morardı, acıyor.
Tamam, ortaya geldim ben. Sen neredesin?
Bakayım sana.
Ben ten rengim de beyaz.
Biraz güleceğim.
Gördüm seni. Sen bana bak.
<laughs> Vampir misin sen?
<laughs>
Ama üstündeki siyah beyaz o da senin.
Olsun, bir şey olmaz, o da siyah beyaz.
Sen biraz daha.
Yemek olarak bunu buldum.
O ne?
<laughs>
<laughs> Dur bakayım soruyor. Ama ilk önce
Eşya olarak fırça buldum. Marshmallow buldum bir de yemek olarak.
Gel. Gel.
Gel seni döveceğim kız, seni döveceğim. Nereye?
Ev arıyoruz. Şimdi sen de o 14'e gel.
Ben de 15 olayım.
Hadi sen kendine gel, ben kendime.
Geldim. Kaç dakikada çekiyorsun?
Bilmem. Ve seninki nerede?
Burada. 15.
No 15 benim. No 13'e gel.
E ben 15'teyim.
No 15 nerede ya? No 15 bizim ev uzak.
Ya sen ne?
15. Lan.
Artık videoyu bitirelim. O kadar yeter mi?
Dur dur. Hadi ben lan bu kim lan kapına biri gelmiş. Ben kendime yemek bakayım. Dur bakayım. Yemek yiyerek bitireceğiz.
Video bitsin mi? Bitsin.
Tamam yemek yiyip bitireceğiz.
Nerede? Bakayım sana.
Buldum.
13'te mi?
10, 14.
Buldum. Benim evim de şurada ya.
Gördün yanımda.
Evim de sarı yapmış. Geldim evime.
Yiyorsa yapmadın. Neredesin?
Geldim.
Sen neredesin? Neredesin? Neredesin?
Aşağı katta.
Kimin?
Oyun konsolunun orada.
He benim mi?
Hı hı. Doğru, havuzun orada. Bak.
Havuz mu?
Jacuzzi, jacuzzi.
Lan neredesin lan kafama?
Jacuzzi'deyim.
Çok güzel mi?
<laughs>
Bak ben muz buldum. Banana.
Ben de bebek bir şey buldum. Gideceğim kız, seni döveceğim.
Evet arkadaşlar bugün videomuz bu kadar da inşallah beğenmişsinizdir.
Gördük gördük.
Takip etmeyi unutmayın.
Dur bir şey daha buldum. Bekle, kapatma.
Ne buldun? Ben de bakayım eşya.
Top.
Aa çok zekice. Ben de ne buldum bakayım.
Unutursun bunu.
Ben senden daha da zenginim.
Aa şey pizza. Pizza ister misin?
Arkadaşlar takip sayımız artıyor.
Evet arkadaşlar. Bir de topluluğumuz açıldı ikimizin de, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar videomuz Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da umarım beğenmişsiniz.
Oradan da bir şeyler yapacağız. Açıklamada benim kanalım da var. Ona da abone olmayı unutmayın. Buna da abone. Buna abone olmazsa sizi gece gelip hemen yerim sizi.
Evet. Evet, inşallah abone.
Videonun altından çıkar yerim sizi.
Lan
Videonun altından çıkar sizi.
<laughs> Ben ananı sikeyim.
Yaparım. Beyaz böyle.
Sen orada nesin?
Yerim.
Aa merdivene uygunsun.
Yerim.
Hadi saklambaç oynayak mı?
Bitirdim.
Bitirmedim. Saklambaç oynayak öyle biter.
Varsa bitir ya ben.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. İnşallah
Abone olmazsa siz diyelim hemen tutuşunuzdan yerim. Gece geri altınızdan çıkarım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz.
Evet, siz gece gelir altınızdan altından çıkarım.
Tamam sus. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Takip etmeyi unutmayın.
Dur bekle, bitirme.
Siz bitiriyorum hani.
Dur dur.
O o o. O o o.
Abone olmazsanız sizi marshmallow döverim.
Abone olmazsınız ben de sizi maymuna çeviririm.
Başlattım.
Başladım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Ben de kapatıyoruz.
4.